Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz, Darıca Belediye'miz ve Gebze Teknik Üniversitesi ile yaptığımız işbirliği çerçevesinde kaymakamlığımızın koordinesinde tarım alanında örtü altı seracılıkta verimi yükseltecek ve bu alandaki maliyetleri düşürecek güzel bir çalışmayı hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sistemin ismi organik mineral sisteme dayalı sera kurulumu. Yaptığımız iş bu. Bu sistem tamamen iklimden, sudan ve topraktan bağımsız besin eriği yöntemini kullanılarak gerçekleştirilen bir inovasyona dayalı bir sistem. Bu sistemden muradımız, bu sistem tamamen %100 yerli. Çünkü bu alanda özellikle topraksız tarımda kullanılan malzemeler, kokopit dediğimiz malzemeler genellikle dışarıdan geliyor. Hindistan cevizine dayalı olduğu için bunlar dışarıdan ithal ediliyor. Sıvıları, nitekim gübreleri de dışarıdan geliyor. Bizim yöntemimiz Niğde bölgesinden elde edilen, volkanik dağlardan elde edilen bir toprağı arıtmayla gübrelerden elde ettiğimiz ürünü enjekte ederek daha doğal bir yöntemle bitkiyi hızlı büyüten ve daha fazla verim veren bir sistem üzerindeki bir çalışma bu yaptığımız çalışma. Bugün domates bitkisinin üretimini gerçekleştiriyoruz. Eğer bu başarılı olursa bu yöntem özellikle çorak topraklarda sürdürülebilir tarımın güzel bir örneği olacak. Birleşmiş Milletler'in önümüzdeki yıllar için, bugünden de başladı aslında, önümüzdeki yıllar için dünya için gördüğü en büyük sorun gıda krizi, gıda kıtlığı. Dolayısıyla buna çare olabilecek bir doğal yöntem, doğalı da önceleyen, organikliği de önceleyen bir sistem üzerinde bir çalışma bu. Tarımsal üretimden ziyade bu bilimsel bir çalışma. Bu bilimsel çalışmayı şu an Gebze Teknik Üniversitemiz takip ediyor. İki profesör hocamız buranın danışmanı. Aynı zamanda İl Tarım Müdürlüğümüz danışmanlığını yapıyor. Bitkinin büyüme hızını, verimlerini ölçecekler. Projenin uygulanabilir olduğuna dair bilimsel raporlar alındıktan sonra bu inşallah Darıca yöntemi olarak tarım literatürüne girecek. Ülkemiz ve dünya insanına hizmet edecek. Biz buralardan elde ettiğimiz ürünlerin satışını gerçekleştirerek veya diğer ihtiyaç sahiplerine vererek değerlendireceğiz. Ya satışını yaparak para olarak vereceğiz ya da domates veya aynı yardım olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza vereceğiz.
Evet, malum küresel ısınma ve pandemi sürecinde gıda sektöründeki ihtiyacın artması, insanların biraz daha bu konularda Hassasiyetlerin olması hasebiyle biz de bu konuda Kaymakamlık, Büyükşehir Belediyesi ve Darıca Belediyesi ortak bir proje yaptık ve biz bu serayı kazandırdık ilçemize. Bugün de tohumlarımızı toprakla buluşturuyoruz inşallah. Önümüzdeki yüzyılın artık gıda yüzyılı olduğunu gözlemliyoruz. Hem vatandaşımızı burada sosyal bir farkındalık oluşturmak adına, hem insanlarımızın burada kendileri bireysel olarak toprakla buluşup çalışması, hem de buradan üretilen ürünlerin ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılması bizim için ana unsurlardan bir tanesi. Darıca gerçekten toprak fakiri bir alan ve tarım üzerine biraz da tarım alanlarımız fazla da yok, üretim yok. Buralarda yaptığımız üretimle hem tarımı destekleyeceğiz hem de sosyal bir farkındalık projesiyle belki de Türkiye'de ilk olan projelerden bir tanesini de hayata geçirmiş olacağız.
Ülkemizde ilk defa kullanılan bir teknikte bugün burada ekim yapıyoruz. İthal olan dolgu malzemesi yerine ülkemizde tamamen yerli olan cürufla burada ekim yaptık. Bu konunun ayrıca bir önemi de ülkemizde su tasarrufunun stratejik öneme sahip olması nedeniyle bitkinin kullanmadığı suyun tamamının geri dönüşecek olması. Gebze Teknik Üniversitesi'nin de işbirliğiyle buradaki bitkilerin vitamin ve minerallerin oranlarından ayarlanarak burada bitkinin sadece alacağı vitamin mineralleri bitkiye sağlamak, onun dışında kalan suyu da %99 oranında geri dönüşüme sağlamak için kullanıyoruz. Onun dışında da biz İl Tarım Müdürlüğü olarak uygulamada teknik destek sağlıyoruz. 2 ay sonra inşallah Haziran ayında hasadını yapmayı planlıyoruz. Onun dışında da üniversitede ölçümlerimizi yaparak buradaki uyguladığımız tekniğin başarısını değerlendireceğiz.
Ne zaman yiyeceğiz
Kaç parada yiyeceğiz bunu? Biz Haziran'da.
Temmuz.
Sen yorulma.
Şura üstüne gelmeyecek mi?
Gelmeyecek.
Destek. Şimdi diyemezsiniz artık ekmediler.
Görüşmek üzere.
Bayramdan
Az geniş kalma. Biraz.